Diyelim bunu tamir edeceğiz. Hadi bakalım devam. İlgilenmiyorum oğlunun megalarıyla. Ya ne çekiyorsun ya, bir lira. Gel. Ver bir liraya. Aa, bir liradan yukarı vermem. Sakin. Oyunun bir sinir ediciliği de var. Şu pencereyi açmak istiyorum. Şu para alışverişi beni delirtti. beş bin yedi yüz. Kaç çekelim buna ya? Ha. sekiz bin. altı bin dört yüz diyorsun. yedi bin dört yüz diyorum. Vermedi. Vermedi parayı. Of. Hmm. Abi bu yedi bin beş yüz. Abi yedi bin üç yüz yapayım. İkimiz arayı bulalım, anlaşalım. Aynen öyle. yirmi beş bin yaptık. Hemen yeni bir dükkan vakti. Tabii tamirlerimiz, yani şey ürünlerimiz yok. Ürünümüz yok doğru düzgün. Onu da hesaba katmak gerekiyor. Tamam, devam. Bakalım. İlgilenmiyorum. İlgileniyorum. Ay, ilgileniyorum. Sana bir beş yüz doksan. altı yüz otuz. Tamam. Tamam. E, yani fark etmez. Ben bunu beş yüz çaksam alabilir miyim beş yüze? Daha düşeyim mi? <laughs> yirmi lira düştü. Dur bak şimdi beş yüz altmışı bir çakacağız. altı yüz yetmiş veriyor. Bunu altı yüzden yukarı kapatamayacağız büyük ihtimal. Aşağı yani. Evet, aldım. Buna bakıyoruz. Bak burada da sen oyunu biliyor musun? Tamam. Bak mesela bu her, her kişinin şeyleri oluyor burada, özellikleri oluyor. Mes- Bak mesela aç gözlü, yani para anlamında diyor. Para eğer şey olursa, üç olursa, yeşil olursa para çıkmaz anlamında. Cebinde, cebinde akrep var anlamında. Kırmızı renkli. Heh, şu an çok aşırı cömert yani. Bilgili de zaten ürün hakkında bilgisi var mı yok mu onu diyor.
Heh, yani evet, hafiften bir cahil. O yüzden ha, bunu satacağız biz. Ben buna bin yedi yüz elli lira yapıştırayım. Aldı. Direkt aldı havada. He? Aynen. Ben az olduğunu bile düşünüyorum ya. Bilemedim yani. Allah kabul etsin kardeşim. Şimdi. Kanka aynen daha yükseğe satabilirdim ya. Bakalım burada iğrenç ürün, iğrenç paralar aldığım ürünler var. Bakalım. yedi yüz yirmi. Sen bir. Tamam kanka. Tamam. sekiz yüz elli. Aldı. Güzel. Gitar. Gitarla ilgilenmiyorum gitarımla. Devam. Sahte putlar. Sahte eşyalar. Aa, sahte eşyalarla karşılaşma ihtimalim arttı. Oo, yandık. Bu mesela büyük ihtimal sahte ama ben alacağım yine de. Bunu bir üç bin diyorum. dört bin iki yüz diyorsun ablacığım. Düş biraz daha. Tamam, üç bin yedi yüz elli. Ama büyük ihtimal sahte. Bunu geçelim. Tamam. Bu tamir olmuş. Güzel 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 güzel. Bir kiralık dükkanlara mı baksak? yirmi dört bin. Ha, başka da yok zaten. Açalım. Bakıyorum sekiz yüz yetmiş. Ben bin diyorum. Al. Aldı. Ama karımız tabii ki çok az. Oo, sen de bu kadara veriyorsan ben bunu yedi bin üç yüz diyorum. Evet, bu sahte değil. Sahte olsaydı adam sahte derdi. Sahte değil o zaman. Hmm. Bay bay. Bir acemiye çıkabiliyor muyuz ya? Evet, toymuşuz. Şunu bir arttıralım. Evet, acemi olduk. Tamam. Şimdi açık arttırmadan ürün alabiliyoruz. Of. Şuna bir gireyim mi ben? Verir mi acaba? Bir daha. Ah, arttırdı. Bir on beş, on altımız da olabilir ya. Bunu da vereceğim. Ama son. Başka vermem. Hadi bay bay. O zaman biz şu küçük çarçurla devam edelim. Sürekli arttırıyorlar. Bunu da mesela iki bin yedi yüz sınırından alabilirim aslında.
Ee, ama yeter, alayım ben de. Ben de para kazanayım. Evet, aldım. Şimdi ikincisine de giriyorum. Bir an direkt aldım zannetmiştim. Bunu da aldık. Güzel. İki tane ürünümüzü aldık. Şimdi bu kötü. Bunu bir yapalım. Tamir ettirelim. Geri kalanlar açık. Evet. Para kazandık. Drone. Bu abim düşmez. O yüzden devam edelim. bin beş yüz. İyi. Ben bin sekiz yüz yirmi. Tamam. Güzel. Güzel. Güzel anlaşma. Hmm. Şimdi bir tane tamirimiz vardı. Geri kalanlar çerçöp zaten. Bir tane güzel ürünümüz var. sekiz bin dokuz yüzlük. Hadi bir daha. Bir daha bahse girdik. Selam, benim adım Barney Joe ve şu değerli parçayı yanımda götürmem lazım. Bir düşün bakalım. Tabii. Abim ben bunu bin yedi yüz kırka satıyorum. Tamam. Aa, demin bin yedi yüz... Yanlış. O bize ürün satıyordu. Bu yanlışlarla hatamızı... Of, ben buna yirmi bin. yirmi bin. yirmi bin. İşte bu. İşte bu. Kurtardık. Dükkanı kurtardık. otuz bine dükkana çıkılıyor. altı bin. yüz seksen bin. Lanet olsun. Lanet olsun yani. Bir bakalım. bin üç yüz, bin iki yüz. Geldin mi? Kanka bir şey diyeceğim. Demin o çok paraya sattım dediğin ürün var ya. Bak şu, biz aslında onu alıyormuşuz. Ben fazla para ödemişim. altı yüz do- lira, dolar. Evet. Şimdi fark ettim bakarken. Neyse, kaybettik. Yine kaybettik. Katana. Bak bunu tamir ettirebiliriz. Bunda da şöyle bir durum var. Bunların durumlarını gösteriyor. İşte çok kötü, kötü, iyi falan. Onu tamir ettirebiliyorsun. Olay o.
Güzel. bin yüz altmış. Ya sen de çok kırdın. bin yedi yüz kırk. Bunu zarar yani maliyetini satacağım. Ama alan yok. Evet. Kutu. Kutular da çok önemli. İçinden tamir ettiğimde herhangi bir şey çıkabilir. Aldım. Güzel. Tamir edilecek eşyamız var iki tane şu an. Şunu bir tamir edelim. Bunu şu an tamir edemiyoruz. İki tane iyi, iki tane kötü ürün var. Heh. <laughs> Temmuz Ağustos gibi. Kanka çıkalım, sıkıntı yok. Nereden bulacağız? Bakalım mı sahibinden? Nasıl yok? Edremit'ten bulalım kanka. Şimdi burada kiralık dükkanlara... Ay bin beş yüz lira mı? Hmm. Neyse. Şimdi bu çok az bir para teklif etti. Buna geçiyorum. altı yüz on diyor. Hmm. Yetmedi. Benim gönlüm çelmeye yetmedi bu paralar. Neyse kapatıyorum ya. İstemiyorum. Ah, para kaybettim. Tamam, aynı anda para kazandım. Güzel. Şimdi iki tane tamirli ürün var. Şöyle güzel bir kiralık dükkan çıksa ona geçebilirim. Dükkan değiştirdikçe de şey özellikleri falan artıyor. Alan falan açılıyor bilmem ne. Bir sürü şey şey. Çeşit çeşit. Aa, çok kötü. Bana çok büyük bir fiyat çekti. Kapattım. Batuhan, Kırklareli'nde ne zaman gidiyoruz? Bayram sonra olmaz mı? Yasaklar kalktığında yani. Biliyorsun ki bugün şeyler de açıklandı. Ee, söyleyiver. Uşak'ta malum olaylar gerçekleşmiş. Ee, üzüldüm. Süleyman'ı görmek istemiyorum. <laughs> Bir iki ay üç ay. İkimiz gidelim o yüzden. Ha? Ya evet, o kadar acelemiz yok Allah'tan. Açık arttırmadayım bak.
Hadi ya, sat. Aldım. İki tane ürün aldık. Evet, bu tamirlik. Bunun durumu iyiymiş. altı bin beş yüze gideri varmış. Tamam. Güzel. Başlayalım. İğrenç paralar. Tamam, bunu direkt okutuyoruz. Aldığım gibi okuttum. Ne güzel. yedi bin dokuz yüz. üç bin lira kar. üç bin beş yüz lira kar. Allah bereket versin. Kiralık dükkan. iki yüz bin. otuz bin. Hmm. Kanka taşınayım mı? Evet. beş yüz kalıyor çünkü buna, o da biraz riskli bir şey. Tamam, bunu alalım. Çok güzel para. İşte bu. İnanılmaz paralar. Bunu da yapalım. iki, dört tane tamir edilecek ürün var. Ondan sonra satacağım. Almaya devam. Güzel. Sattı. Bunların da bazılarının fiyatı fiyatı yok. Yazmıyor. Şey, onu geliştirmen gerekiyor. Şöyle biraz aslında parayı arttırıp zararına da satabilirim. Bunu almak için. Hmm. Hiçbir bilgimiz yok. Belki de kazıklıyor. Hadi bakalım. Hayırlısı inşallah. Oo. Tamam, çok güzel. Gerçekten iyi. Şimdi şu ürünü tamir edeceğim. Bakalım kiralık. Devam. Bunu bir bin iki yüz elliye okuturuz ya. Ha? bin yüz. bin. Ya lanet olsun, bin kırka ver ya. Ver hadi. beş yüz kar yapıyoruz, delireceğim. Ney? Buna direkt on bir bin. on bin iki yüz. Ablacım on bin sekiz yüz son ama. Hadi iki yüz.